Herkese merhabalar. Ben Fransicas. Stardew Valley'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yağmur yağıyor oyunda. Yani ekinler kısmında bir şey yok. Yarın herkes çiçek dansı ile ilgili bir var. Yani çiçek dansı etkinliğinde hiç arkadaşlık geliştirmediğimiz için pek bir şey olmayacak. Çiçek dansını televizyondan da haber veriyor. Bugün ruhların keyfi yerindeymiş ve yağmur yağıyor. O zaman biz en mantıklı bir şekilde madene gidebiliriz. Seni bırakalım, seni bırakalım. Yapmayacağız. Sizleri seni bırakalım. Onun dışında enerji kaynağı olarak seni de alalım. Can olarak. Saha atıştırmalığını da alalım. Bomba tarzında bir şeylerimiz var mı? Yok. O zaman daha da fazla zaman kaybetmeden hızlıca madene gidelim. Bugün madendeki hedefimiz olabildiğince aşağı inmek tekrardan. Görevimiz var. Hem altın kısmını hallettiğimiz zaman açabileceğimiz, onarabileceğimiz bir bölüm var komple. Şey kısmında, halk evi kısmında. Ayrıca halk evinde onardığımız zaman bize artı kazançlar veriyor. Mesela en sağ kısmı onardığımızda tam bize artı kazanç ne veriyor bilmiyorum ama işte vagondur, ekstradan alanlardır. İlk de bulduk. Şöyle bir bakacağım. Önemli bir maden yok gibi. Hayalette de uğraşmak istemiyorum. Mesela burası. Topasımızı hızlıca alalım. Bizleri şöyle öldürelim. Seni de alacağım. Seni de alacağım. 20. Bomba kısmı çıktı. Seni alalım, seni alalım. Şöyle yapacağım. Ki seni alalım. Sizleri şöyle öldürelim. Evet. Bunu gördükten sonra anında aşağı atlarım. Bir şey yapma. Ahududu yiyerek devam edelim.
Tamam. Öldü. Diamond mı? İki tane. Yok. Göksüm. Sen de öldün. Hani daha iyi bir kılıç çıkmasını istiyordum ama çıkmadı hiçbir şekilde. Sanki gidip satın almamız gerekiyor. Etraftaki tazları, taşları kaza kaza aşağı iniş için bir yol arayalım. 25. 100 canım var. Aşağı inişi bize verseydin olabilirdi. Sen hem sağlık hem enerji veriyormuş. Seni bir iyi. Güzel. 57. 60'ı görsek yeter. Bir altın parçası kaçacak kadar altın yeter. 60'tan çık. 60 ile 80 arası belki olabilir. 60'tan sonra başlayıp. Böylelikle biz de ona göre bir yol yürüyoruz. Yani daha gün bitecek neredeyse fakat biz hala bulamadık. Hala yarasalardan saldırıyor. 99 taş elde ettiysek merdiven yapmak isteyeceğim yani. 8 birden. Gel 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 gel. Evet, aşağı inişi hala vermedi. Bir de ruhlar mutluydu ya. İp oldu. Sonunda başlıyor.
Bağlı olan 58. Yani 58 alt tarafı iki tane daha inmek istiyorum ya. Ben sakin. Seni de yiyelim. Ya ben aşağı iniyorum. Gidiyorum ya. Uğraşamayacağım cidden sizle. Hızlıca şu 60'ı da açıp devam etmek istiyorum. Gerçekten hayalet senden bıktım ya. Bıktım ya. Beni yalnız bırak. Neymiş hayal etmiş. Uzak dur benden. Deniyorum ya. O hançer. Sonunda bir kılıç upgrade'i. Bakalım. Ama bu hançer. Olsun, kritik vuruş vesaire falan bir sürü şey var. Seni de atalım. Yeni balık yeri. Hızlıca bulmamız lazım. Sanki kılıcı attığımız için pişman olacağım gibi ama. Aşağısı açıldı. Direkt aşağı ineceğim.
Sakin. Sakin. Yaban havucu yiyeceğim. Evet, sanki düşündüğümüz gibi oldu. Yani burada şöyle kaç yere kazabiliriz. 7 canımız var ya. Çıkıyorum burada. Çünkü 7'den fazla vurabilir. O yüzden tamam, senin için boş. Zaten yağmur yağıyordu. Kalan enerjimizde de kendi evimizde birkaç tane ağaç keseriz. Ya da taşları keseriz. Çünkü kazmayı yükselttirmeyi düşünüyorum. Yani parayı şu an harcamamamız bizim kötü. Yani olta alıp oltayı balıkçılığı geliştirebiliriz. Oradan gelen parayla silah alabiliriz gibi bir sürü şey yapabiliriz. Fakat birazcık elimizde tutmak istememiz yanlış şu anda. Bir sonraki günde bunu değerlendirelim. Bilerek işlem yapalım. Evet, şey kısmını, kil kısmını kaçırdık. Kil kısmını alabilir. Tabii ki içeri olduğu için bir şekilde. Siloyu nereye yapacağız bu arada? Silo uzun ve arkasını göremediğimiz bir şey. O yüzden en yukarıya yapmamız bence mantıklı. Yukarı kısımda yer var mı ona bakalım. Dışında zaten enerjimiz var. Taşları kırsak şey seçecek.
Kıramamamız kötü olmuş. Yani madende kırıyoruz. Neden burada kıramıyoruz? Şöyle yanlış yere tıkladım. İlkbahar ayında yağmur yağması iyi oluyor. İşte ise ekinleri sulayarak enerji harcamadık. Yani yarın bence az ise ekinleri sulayarak enerji harcayacağız. Bir yandan da etkinlik var. O etkinlikte tabii ki kimseye hediye vermediğimiz için vesaire dans teklif etsek de reddedilecek. Çünkü dans etkinliği var. Şöyle şuraları da tamam. Yorulmaya başladık. 13 enerjimiz. 2, 3, 4. Başka da alalım. 5, 6. Şimdi demiyoruz. Çekil. Şöyle bayağı karanlıkmış. Çimenlerin içinden yürüyelim bari. Buraya kadar çıkarız. Siloyu en tepeye şuraya bir yere yaparız. Evet, ölmedik. Yaşıyoruz. Bırakalım. Seni alalım. Seni bırakalım. Şöyle pişirmeye atalım. Sabaha bir tane daha çıksın. Bunun dışında sizleri şuraya koyalım. 3 tane. Yarın sabah sulayacağız. Yani şöyle koyalım. Ve uyuyalım. Bugünün sonuna gelelim. Son olarak bir de evet bir televizyon programı var mı diye tekrar bir bakayım dedim. Evet, yokmuş. İlerlememiz kaydedildi. Enerjimiz full. Günümüz güzel. Soslar kraliçesi. Wok'ta kızartma yapmayı öğrendik. Falcımız fazlasıyla mutlu.
Aa, evet, fazlasıyla mutlu çünkü bugün şey var. Çiçek dansı var. Sizler olmuş mu? Karnabaharlarımızı toplayalım. Seni kısmı bir bitirelim. Yani bizim şey için ne gerekiyor bilmiyorum gerçekten. Şuradan bak. Yani fiskiye için de bunun 8'li fiskiyesi var. O fiskiye 4'lü. Bize daha üst lazım. Bu arada altın bir tane gelmiş. İkincisi geldi. Evet. Bir tane daha gelirse görevi tamamlayabiliriz diyecektim ki tabii ki gelmedi. Kaliteli ekinler yığınında tamamlayabilirdik. Şu an bir odun kesmiyoruz. Fakat bugün kasabada hazırlık var. Yani gidip herkesle bir konuşup sonra neler satılıyormuş satılan şeylere bakıp geri gelebiliriz. Hem böylelikle etrafı bakmış oluruz. Herkesle tekrar bir konuşmuş oluruz. Ondan sonra kalan enerjimizle de gelip bir iki ağaç kesebiliriz ya da yarın silo yaptırma muhabbetine çiçek dansı başlamış. Güzel. Seni dolduralım. Seni alıp senden bırakalım. Şöyle baktığımızda altın 4 tane oldu. Karnabaharlar var. Fulya var. Lif kalsın. Alalım. Güzel kalsın. Piller kalsın. Yaban havucunu alalım. Seni alalım. Yani geot, geot, taş dışında bir tane.
Yani kalanlar kalsın. Satalım. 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 Güzel bir satış yapmış olalım. Bizleri bakalım. 10'a 29. Güzel. Ve çiçek dansına katılalım bakalım. Bu tarafta değil miydi? Aşağıdan mı gitmemiz, sahil mi gitmemiz gerekiyor yoksa başka bir yere mi gitmemiz gerekiyor? Evet. Geldik çiçek dansına. Burada bir köprü vardı. Evet, o köprü neden yapılmıyor diye. Şimdi de sahil. Tezgah. Mevsimler, söz, çiçek küveti. İlginç korkuluk. Hepsini bul. 5. 500. Seni alalım. Korkuluklardan biri. Karaindi bağı var. Van asmaları var. Başka bir şey almamıza gerek yok. Herkesle bir konuşalım. Ben burada Abigail'e soracağım. Evet, hayır dedi. Hayır diyeceğini biliyorduk. Herkesle böyle bir kez konuşup bugün dans etmeyeceğim çünkü reddedeceğim. Çünkü geliştirmedik. Tıka basa doymuş. Emily senle dans eder mi acaba? Bilmiyorum bak. Gerginlik ve birine dans. Ha, Penny'e de sormayalım. Zaten reddedecek. Reis Marnie. Oo. Senin Marnie'ye aşık olduğunu bilmiyordum. Köy başkanından önce sizlerle konuşalım. Çiçek kraliçesi için. Adi değil. Dans hareketleri. İyi, hayır dedi. Göstereceğim sana ya. Kendimi aşık ederim ben.
Teyzeciğim senle de konuşalım. Tamam. Evet, dansa başlayalım. Etkinliği başlatalım. Zaten biz kendimiz dans etmeyeceğiz. Kenarda sol üstte takılıyoruz. Yani bu etkinlikteki önemli olan aslında bizim tamamen korkuluğu almamızdı. Korkuluğu da aldık. Muazzam saniyede kare kare olmasının yanında çok yavaş. Evet, dans bitti. Harika bir gün geçirdin ve evine dön. Çok eğlenceliydi. Eve dönme vakti geldi. Eve döndük. Enerjimiz yarıdan bir tık fazla. Hemen baltamızı alalım. Seni yani biz çalışmaya devam edelim. Bir köylüyüz lütfen. Aldık. Şöyle 2-3 tane ağaç kessek yeter. Böyle seni alalım. Daha aşağı kadar yürüyüp seni de keselim. Tamam. Meşe yapalım. 62 odun. Kaç ağaçtan bu kadar odun çıkması ilginç. Şöyle yapalım. Sizleri bırak. Seni bırak. İlginç korkuluk. Seni bu ekinleri tutmak için yerin orası. Geç oluyor. Evet, sen çıkacak mısın acaba? Çıkman önemli değil çok fazla. Uyuyalım ve burada bölümümüzün sonuna gelelim. Bir satışta yapmış mıydık? Ona da bir bakalım. Satış yaptık diye hatırlıyorum. Tekrardan bir bakalım satılacak neler var. Sizler durun yani. Harcamamız gerekecek. Donuk jeotlar bunu. Küleyi satalım. İpler falan da kalsın. Sat. Koy, seni koy. Bak. İstediğim. Seni şöyle yapalım.
Bir satışımızı yapalım. Bir sonraki bölüme bakalım kaç parayla devam edeceğiz. Toplayıcılık. Kaç öğrendik? Bu çok güzel bir şey. Şimdiden başlayabiliriz. 3400 çiftçilikten geldi. Toplayıcılıktan geldi. Madenden geldi ve 5130 total olarak. 25. gün bahar mevsiminin. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.